Kötü arkadaşın ne kadar da zararlı olduğunu görüyoruz. Yani belki Ebu Talip ömrünün son lahzalarında yeğeninin davetine icabet edecek ve Müslüman olacak. Fakat beraber takıldığı, oturup kalktığı, görüştüğü insanlar son dakikada onun ayağını kaydırıyorlar ve Kureyş'in Muhammed'in dinini kabul ettiği takdirde onu kınayacağını ona hatırlatıyorlar. O da bu sebepten ötürü küfür üzere can veriyor. Yani bugün birçok Müslümanı bir araya getirseniz, İslam dini için yaptıkları yardımı da toplasanız, Ebu Talib'in Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dinine ettiği yardım kadar olmaz. Fakat küfür üzere can verdi. Niye kardeşlerim? Kötü arkadaşların onu kınaması ve ona kötülüğü hatırlatması nedeniyle. Onun için İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biz ümmetine diyor ki: "El mer'u ala dini halilihi felyanzur ahadukum men yuhalil." Kişi arkadaşının dini üzeredir. Sizden biri bir baksın bakalım kimi kendisine arkadaş ediniyor. Bu bir hitaptır. Hepimize yönelik bir hitaptır. Peygamber söylüyor. Sizden biri bir baksın bakalım kimi kendisine arkadaş ediniyor. Kardeşlerim, kıyamet günü geldiğinde dünya arkadaşları hepsi birbirlerinden nefret edecekler. Bir sınıf insan müstesna. Allah Azze ve Celle diyor ki: "El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din adu." O gün, kıyamet günü arkadaşlar birbirlerine düşman olacaklar. Niye? O ona diyecek ki sen hep boş konuşuyordun. Boş konuştuğundan dolayı beni de boş konuşturuyordun. Bak senin yüzünden şimdi Allah'a hesabını veremeyeceğim 1000 tane meclis var benim önümde. Biri diğerine diyecek ki ya arkadaş sen cimriydin. Hep dünya için çalışıyordun. Bir gün kendin infak etmediğin gibi bana da örnek olup veya beni de teşvik edip Allah'ın dinine infak etmeme yardımcı olmadın. Biri diğerine diyecek ben senin yanında günah işliyordum. Sen gülüp geçiyordun. Ben senin yanında namazlarımı aksatıyordum. Ben senin yanında ibadetlerimi aksatıyordum. Sen gülüp geçiyordun. Hiç umurunda değildi diyecek, birbirlerine düşmanlık edecekler. El-ahillâ'u, bütün arkadaşlar. يَوْمَئِذٍ بَعْدُهُمْ لِبَعْدٍ عَدُوٌّ. O gün bazısı bazısına düşman olacaktır. Yok mu hiç bunun istisnası? Var. İllel muttakin. Takva ehli olanlar müstesna diyor Allah Azze ve Celle. Takva üzere arkadaşlık kuranlar, birbirlerini hayra teşvik edenler, sahabe gibi yan yana geldiklerinde kelamın boş bir tarafa kaydığını gördüğünde "Ta'alev bina nu'min sa'aten." Gel oturun da arkadaşlar şöyle bir saat iman edelim deyip Allah'ı tesbih eden, Allah'ı tekbir eden, Allah'ı zikreden insanlar, takva ehli olan insanlar, bunlar kıyamet gününde cennette sedirlere yaslanmış bir şekilde dünya hayatının anılarını paylaşacaklar.
Ama böyle olmayanlar, boş konuşanlar, gevezelik yapanlar, hayatı gülmekten ibaret zannedenler, sürekli bir araya gelip gülenler, ahmak insanlar gibi sanki Allah akıllarını onlardan almış da normal şartlarda delilerin bulunduğu hastanede yatması gerekiyormuş gibi sürekli gülen, her şeye gülme ihtiyacı hisseden, sürekli gülen ve bununla yetinmeyen bir de etrafındakileri de güldürmeye çalışan insanlar. Bu kimdir kardeşlerim? Bu ahmak olan insandır. Yani aklı başında olan bir insan konuşurken ne söylediğini bilir. Aklı başında bir insan sözlerini ve davranışlarını tartar. Kimdir konuşurken ölçüsüz konuşan? Kimdir konuşurken tartmadan konuşan? Ahmak olan insanlardır. Sefih olan insanlardır. Deli olan insanlardır. Böylesi insanlar gibi sürekli gülen ve güldüren insanlar kıyamet gününde birbirlerine lanet okuyacaklar. Senin yüzünden ben bu haldeyim diyecekler ve birbirlerinden uzaklaşacaklar. Ama bir de birbirlerine hayrı teşvik eden, güzel arkadaşlık yapan insanlar olacak. Onlar da birbirlerinin arkadaşlığından ötürü Allah Azze ve Celle'ye hamd edecekler. Onun için ben de size Peygamberimizin tavsiyesini hatırlatıyorum. Herkes şöyle samimi olduğu arkadaşlara bir baksın. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. Bir bakın bakalım kimi kendinize arkadaş ediyorsunuz? Çünkü el mer'u ala dini halilihi, kişi kendi arkadaşının dini üzeredir diyor sallallahu aleyhi ve sellem.